Değerli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanala abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli dostlar, bomba sözler geldi. Türk bayrağını ve Türk askerlerini ülkemizde görmek istiyoruz. Afganistan Milli Uzlaşı Yüksek Konseyi Başkan Yardımcısı Farahmand, Dünya Taliban'a dur demezse 5 yıl sonra tüm ülkelere terör tehdidi oluşturacak. Afgan halkı ve devleti Türk bayrağını ve Türk askerini Afganistan'da görmek istiyor. Amerika'nın Afganistan'dan geri çekilme kararının ardından ülkede bulunan diğer Alman ve İtalyan askerleri de ülkelerine döndü. Türkiye, Kabil Havaalanı'nın işletme ve güvenliğinin Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından sürdürülmesine yönelik teknik görüşmelerse hala devam ediyor. Afganistan Milli Uzlaşı Yüksek Konseyi Başkan 1. Yardımcısı Doktor Enayetullah Babur Farahmand şunları söyledi. Amerika ile Taliban arasındaki anlaşmaya göre burada ortak devlet kurulması lazım. Yani mevcut etnik ve siyasi grup temsilcileriyle Taliban'ın bir araya gelerek ortak devlet kurması gerekiyor. Afganistan'daki tüm etnik ve siyasi gruplar böyle bir durumda Taliban'ın %50'nin altında bir oranla temsiliyetini istiyorduk. Ancak Taliban saldırıları başlattıktan sonra durum farklılaştı. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.